Abi merhaba, Gıda Panorama'nın yeni yayınında yepyeni gündem notlarımla karşınızdayım. Bugün aslında yine hafta sonu gündem olan ve çok konuşulan fakat bizim henüz değinmediğimiz bir konuyla başlayacağız. Murat Ülker'in kenevirle ilgili çıkışını soracağım abi.
Evet, herkese merhabalar. Türkiye gündeminde artık gıda konuları çok önemli bir yere sahip oldu. Yani herkesin hassas olduğu bir temel gündem maddesine dönüştü ve siyasi konuların dışında gıda konuları artık çok ciddi konuşuluyor. Sosyal medyada, ulusal medyada birçok yerde de yer buluyor. Çünkü herkes artık biliyor ki arka planda dönen dolaplar, oynanan oyunlar, yapılan algılar, o boğazımızdan geçen bir lokmanın sizi ve sizin neslinizi kontrol etmek üzere aslında bir savaş mekanizmasına dönüştüğünü anlamış durumda herkes. Yani bu iş bu kadar da basit değil. Bunu artık bence başta bizi takip edenler ve genel olarak bilinçli beslenmeye çalışanlar, bir tek Türkiye için konuşmuyorum, bütün dünyada çok da adı konmamış bir mücadele, bir savaş olduğunu görecekler. Şimdi bu kenevir meselesi de çok acayip bir mesele. Biliyorsunuz devlet kurumları bir yasa düzenlemesi yapmak istiyor ve bu konuda Türkiye Büyük Millet Meclisi de bu taslağı gündeme getirdi. Kenevirin tıbbi olarak üretiminin sağlanması ve eczanelerde satışının önünü açan bir yasal düzenlemeden bahsediyoruz. Yapılmak istenen düzenlemeyi kısaca özetleyelim. Şimdi kanser ve MS gibi ciddi hastalıklarla mücadele kapsamında devletin kontrolünde ve raporlarla, reçetelerle verilmesi planlanan aslında bir tıbbi ilaç mevzusu bu. Fakat bu konuda yaygara koparanların alt metindeki amaçlarını ve dahası arka planda aslında kimlerden emir alarak bu basın yayın organlarında harekete geçirmek suretiyle bu yaygarayı kopardıklarını bilmiyoruz. Burada net olarak söylemek lazım ki Murat Ülker yaptığı açıklamada büyük teknik gaflar yapıyor. Bunu da maddi gücünü kullanarak Yeni Şafak başta olmak üzere elinin altında tuttuğu emir komuta zincirindeki medya organları ve sözde haber hesabı görünümdeki sosyal medya trolleriyle ve yine çevresindeki malum reklamcılar ve kan emiciler dediğimiz ekiple sosyal medyadaki yüzlerce trollük sahte hesaplarla milyonlara yayıyor. Yani bir tek Murat Ülker söyledi diye konuşmuyoruz biz bu mevzuyu. Farkındaysanız Murat Ülker ne zaman istese gündem oluyor. Çünkü elinde ve çevresinde tamamen parasının gücüyle kontrol altında tuttuğu çok ciddi bir troll ordusu var. Buna çok bilinen gazeteciler de dahil. Buna uzun yıllardır gazetecilik yapmış, genelde de belli başlı ideolojilere sahip olduğu çok açık bilinen kişiler de dahil. Buna ne ödüğü belirsiz, arka planda kimin yönettiği belli olmayan sosyal medya hesapları da dahil. Milyonlarca insana ulaşabiliyorlar. Bir telefonla Oda TV ve Yeni Şafak gibi iki uç noktada ideolojilere sahip gazetelere aynı manşetleri attırabiliyorlar. Dediğim gibi amaçlarını bilmiyorum. Bilemem, umurumda da değil. Benim umurumda olan şu: devlet kurumlarının tamamen kamu yararına yaptığı bu düzenlemeyi bu kadar sert ve sert olmasının yanında yalan dolan ve iftira ile muhalefet ediliyor olmasının arkasındaki motivasyonu merak ediyorum. Ve az çok da tahmin ediyorum. Biz şahsen aynı motivasyonun palm yağı, margarin, glikoz şurubu, aroma vericiler ve benzeri yollarla bu millete onlarca yıldır dayatılan ve bu milletin aklıyla dalga geçtikleri ürünleri ürettikleri motivasyonla aynı olduğu kanaatindeyiz. Diğer yandan bugün yanında durdukları çoğu din düşmanı zihniyetlerin tabiri caizse askeri gibi kullanıp emir komuta zincirindeki medya organlarını bu motivasyonla paraya boğup her istediklerini yaptırdıkları ve kendilerini dokunulmaz sandıkları bir süreçten geçiyoruz. Ben şahsen bu şahsın kin, nefret ve düşmanlığını, kişisel hırs ve asla bir Müslümana yakıştırmamın mümkün olmadığı sinsiliğini defalarca kez anlattım. Milyonlara tarafımıza yapılan zulümleri, haksızlıkları, iftiraları, karalamaları ve şu anda bile sürmekte olan ahlaksızlıkları duyurdum. Bu şahsı millet ve devlet için bir tehdit olarak gördüğümü de hep söyledim. Bugün Kolaturka meselesindeki yalanlarından sonra bir kez daha tavrını, tarzını ve devlet kurumlarına yönelik duruşunu da kendisi göstermiş oldu. Şimdi gelelim şu kenevir meselesinin teknik tarafına. İlk olarak kendisi belli ki tetrahidrokannabinol denen esrar etken maddesinin, yani aslında uyuşturucu nitelikte olan psikoaktif maddenin tıbbi kenevirde olmadığını bilmiyor. Murat Ülker bundan bir haber, artık bu metni kim eline tutuşturduysa milletvekillerine hitaben yazmış gibi gösterip milyonlara ulaştırdığı bu metinde biz bunu çok net anlıyoruz. Kenevirin temelde 3 çeşidinin olduğunu ve üretimi yapılacak tıbbi kenevirin, devlet kontrolünde üretilecek olan tıbbi kenevirin bunlardan en düşük tetrahidrokannabinol oranına sahip olan kenevir olduğunu bilmiyor. Şöyle anlatayım Murat Ülker'e. Siz hani keklerinize böyle azıcık, zerre kadar, minnacık, binde 3 oranında çilek koyuyorsunuz ya. Hani fındıklı ürünlerinize şöyle binde 3 oranında minicik fındık zerreleri koyuyorsunuz ya. Hadi bir örnek daha vereyim. Hani tam anlayın diye söylüyorum. Hani Murat Bey siz tereyağlı ürünleri üretip hani böyle binde 3 oranında minicik sırf olsun diye, yani böyle hani var diyelim de aslında yani işte yok diye koyuyorsunuz ya hani tereyağları da. İşte bu. Bakın bu kadar. Hani yok ya bunlar. İşte bahsi geçen tıbbi kenevirdeki uyuşturucu etken maddesinin oranı da sizin fındıklar kadar. %0,3, yani binde 3 oranında. Yani sizin psikoaktif uyuşturucu maddeyle bir tuttuğunuz kenevirle tıbbi kenevir arasındaki etken madde açısından böyle bir fark var. Şimdi bu kişiye ciddiye alıp şu kenevirle ilgili yazdıklarını okuyup uzun uzun açıklama yapmak çok abesle iştigalle. Hani milyonlarca kişiye ulaştığı için bu arada biz bunu bu kadar ciddiye aldık. Artık günler sonra da bir de yayın yapalım bununla ilgili dedik. Bu dezenformasyon sürecine imza attıkları için en azından biz kendi izleyicilerimizi, sizleri bu kirlilikten korumaya çalışalım diye uğraşıyoruz. Şimdi 3 tane iddiası var Murat Ülker'in. Hepsi birbirinden beter. İlk olarak diyor ki kenevirin yüksek etken maddeli esrar üretimi teknik olarak çok kolay ve bir anda yayılır diyor. Şimdi bu uyuşturucu maddenin kenevirdeki teknik olarak üretiminin çok kolay ve bir anda yayılacağını iddia ediyor. İlk olarak tıbbi kenevirden Murat Ülker'in bahsettiği gibi yüksek tetrahidrokannabinol içeren esrar üretiminin Genetik olarak mümkün olmadığını söyleyelim. İkinci iddiası da kenevirin kontrol dışına çıkacağı, çok hızlı yayılacağı yönünde. Hatta bir domuz örneği falan vermiş. Hani abimiz şimdi Müslüman ya, kötü örnekler verirken de domuzu ihmal etmiyor yani lütfen. Bir kere kenevirin kontrolden çıkacağı safsatası da aslında yine bir yandan devlet kurumlarının bu kontrolü sağlayamayacağı, yani bu kontrolü kaybedeceği yönündeki çıkışı da gerçekten akıllara zarar bir çıkış. Her zaman mevzuat devlet diyenler işte işlerine gelmeyince böyle devlet kurumlarına vuruyorlar. Üçüncü iddiaya geleyim. Murat Bey'in Kanada ve Amerika'dan verdiği örnekler. Bunlar da tamamen çarpıtma üzerine kurulu. Bahsettiği yerlerde keyif amaçlı tüketilen kenevir, yani uyuşturucu niteliğindeki kenevir serbest bırakılmıştı ve öngörülen yasayla bu durum arasında hiçbir bağlantı yok. Yani Murat Ülker her zaman yaptığı gibi çarpıtıyor, milleti aptal yerine koyuyor. Kanada'da köşe başı dükkanlarda satılan esrarla devlet düzenlemesiyle eczanelerde satılacak tıbbi keneviri bir tutuyor. Örneklerini verdiği trafik kazaları ve suç oranları gibi konular da hep bir uyuşturucu niteliğindeki esrar satışıyla alakalı. Türkiye'deki düzenlemeyle uzaktan yakından ilgisi olmayan elma ile armutu alıp bir tutup karşılaştırıp bir yandan da devleti kötülüyor. Şunları biz yazsaydık, bir kere başta eczacılar olmak üzere ve bu ahlaksız şahıslar olmak üzere bizi topa tutmuşlardı ve geçenlerde yaptıkları gibi utanmadan, hiç ama hiç utanmadan devleti kötülediğimizi iddia etmişlerdi. Yahu sizden hala devlet kötüleyen mi var? Şu ana kadar şu konuştuklarımız bile tek başına sizin şu ana kadar bir Türkiye Cumhuriyeti savcısının önüne dikilmenize sebep. Ben bu noktada önlemlerin geleceğine inanıyorum. Ben de bu noktada bir vatandaş olarak buradan da talep ediyorum. Bu şahıslara eşit davranın, adaletli davranın ve yaptıkları bu dezenformasyon ve devlet kurumlarını aşağılama suçlamalarını onların yanına kar bırakmayın. Şimdi gelelim dördüncü iddiaya. Hollanda'daki modelden bahsediyor ya, burayı da çarpıtıyor. Hollanda'da bir kere yasa dışı üretim modelinden kaynaklı sorunlar yine mevcut. Yani yasa dışı kenevir üretimiyle ilgili zaten devletimizin de uzun yıllardır mücadelesi var. Bütün ülkelerde var. Dolayısıyla Hollanda'da yasa dışı bir üretimden kaynaklı sorunu alıp da burada bir Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçecek yasal bir düzenlemeyle bir tutmakta hani akıl tutulması demeyeceğim, tamamen art niyetli olduğunu düşünüyorum. Burada bir yandan da çünkü Murat Ülker aynı sorunların Türkiye'de de olmasını öngörüyor. Devlet bunları kontrol altına alamaz diyor alt metinde ve her zaman yaptığı gibi yine devlet kurumlarını hedefe koyuyor çaktırmadan. Dedim ya, sinsilik yapıyor. Bunu daha önce hep söyledik. Cola Turka meselesinde zaten aşikar bir şekilde gördük. Biliyorsunuz Cargill'le ortaklık yapıp nişasta bazlı şeker kotasını gayri yasal bir şekilde aştıkları zaman rakipleri tarafından şikayet edilmişlerdi ve şeker kurumu o zaman yaptığı yasa dışı üretim sebebiyle Cargill'i ve Cola Turka'yı para cezasına çarptırmıştı. Sonra devlet Amerika'dan emir aldı ve Cola Turka'yı bitirdi diyerek hiç utanmadan bu yalanları, dolanları Milyonlara yine yaydılar. Zamanın bakanı çıkıp o zaman bu yalanı ortaya koyup, Murat Ülker'in yalanını ortaya koyup yalanlamıştı. Fakat o dediğim gibi paylaşımlar aldı başına gitti. O zamanlar bizim ne demek istediğimizi belki anlamayanlar bugün bu kenevir meselesinde herhalde daha net olarak yaşananları görüyorlar. Bu konularda da yine bunların hurafecileri uyuyor, kafasını kuma gömüyor. Yıldız Holding'de söyleşilere katılıyor, kitaplarını Murat Ülker'e imzalatıyor. Onun parasının gücüyle televizyonlarda ve çeşitli derneklerde boy gösteriyor. Hiç utanmadan tek bir kelime konuşmadığı Tarım Bakanı'nı sanki Tarım Bakanı onların arkasındaymış gibi ortak fotoğraflar paylaşıyor. Bir yandan da İslam düşmanlıkları yapıyor. İşte bunları da Murat Ülker yanında besliyor. Onlar öyle ponçikler, öyle akıllılar ki yani onlara biz şimdi bir şey deyince biz kötü oluyoruz. Şimdi Hollanda'daki mesele bu. Burada da tamamen safsatadan ibaret. Türkiye'de yasa çerçevesinde Sağlık Bakanlığı'nın kontrolünde ve tüm üretim zincirinin devlet nezdinde denetlenerek yapılacağı bir modelden bahsediyoruz. Murat Ülker çıkıp şunu diyebilir. Ya devlet bu işi beceremez. Eline yüzüne bulaştırır. Hollanda'dan beter oluruz falan. Bunları açıktan diyebiliyorsa buyursun, açıktan söylesin bakalım. Böyle karnından konuşmakla da bu işler olmaz. Olmuyor da zaten. Bütün sinsilikleri ve foyaları meydana çıkıyor. Şimdi gelelim 5. iddiaya. Ne diyor? İşte bugün tıbbi diyerek açacağınız kapı yarın sokakta çocuklarımızın elinde bir yaraya dönüşecek. Vay be. Yahu Murat Bey, bu çocuklarımızın ellerinde yeterince yara var zaten. Çoğu da sizin yakından bildiğiniz yaralar. Bu aslında slippery slope denen, yani kaygan zemin safsatası olarak bilinen bir mantık safsatası. Murat Bey bu akılları artık yanındaki güdümlü profesörlerden, o çok bilen reklamcılardan, o milyonları bayıldığı ekibinden mi alıyor, yanındaki kan emicilerden mi alıyor bilmiyorum ama bu terimlere hiç de hakim olduğunu sanmıyorum. Tek tek açıklamak lazım anlaması için. Buna göre Murat Ülker eczanelerde reçeteyle satılacak tıbbi ürünlerin çocukların eline geçeceği, gençlerin geleceğini karartacağı iddiasında bulunuyor. Devletin de bunu kontrol edemeyeceğini söylüyor. Spekülasyon yapıyor, devlet kurumlarını alttan alta itibarsızlaştırıyor. Bugün nasıl bağımlılık potansiyeli olan etken maddeler, hatta morfin bile eczanelerde reçeteyle satılabiliyorsa bahsi geçen tıbbi kenevirde de durumun böyle olduğunu bilmiyor olamaz. Dolayısıyla ortada Murat Ülker tarafından yayılan korkunç bir spekülasyon var. Buna alet olan Yeni Şafak ve onun benzeri yayın organları var ve sosyal medyada tamamen hepsi aynı görsellerle, hepsi aynı metinlerle çıkan sözde ve troll haber siteleri var. Bakın bu yayın organları Murat Ülker'den aldıkları emirle benim de gözüme dolarlar sokarak hakkımda iftiralar, ithamlar ve hakaretlere varan ifadelerle yayınlar yapmışlardı. Bugün de hiç utanmadan uyuşturucu ticareti kılıf değiştirir ama amacından vazgeçmez diyerek Yeni Şafak manşetlerden devlet kurumlarına neredeyse hedef gösteriyor.
Sonuç olarak bu mektupta ve yapılan yayınlarda kavramları kasıtlı olarak birbirine karıştırma, yanlış emsal göstererek spekülasyon yapma ve devletin denetim ve yaptırım gücünü yok sayma ve en önemlisi korku ve panik yaratma, halkı kışkırtma, ne ararsanız var. Yani devlet düzenlemesine karşı gelip kontrol edilemez, çocuklarımızın elinde yaralar açacak, sosyal felaketler, uyuşturucu baronlarına arka kapı gibi ifadeler kullanarak devleti hedef gösterenlere de haddini bildirecek. Dediğim gibi bir tane Cumhuriyet Savcısı da çıkacaktır diyorum. Ben gerekli vatandaş olarak gerekli haklarımı kullanarak bu şahsın yaptığı bu spekülasyonlara karşı elimden geleni yapacağım. Yorumlarda da talep edenler olursa onlara da dilekçe örnekleri paylaşabilirim. Herkes CİMER'e yazsın. UYAP üzerinden suç duyurularını yapsın. Hak, adalet neyi gerektiriyorsa Murat Ülker denen bu şahıs da sorgulanarak söylediği yalanların, spekülasyonların, yaptığı dezenformasyonun karşılığını bulsun diyorum.
Abi bu detaylı ve net olarak yapılan spekülasyonu ortaya koyduğunuz açıklamalar için teşekkür ediyorum. Sırada yine Murat Ülker'in sahibi olduğu Godiva mağazalarıyla ilgili bir haber var. Hong Kong'da bir Godiva mağazasındaki dondurma ürünü hakkında yüksek bakteri sebebiyle toplatma kararı alındı.
Evet, Hong Kong'daki bir alışveriş merkezinde faaliyet gösteren bir Godiva mağazasında satılan dondurma ürününde güvenli limitlerin 46 katı bakteri tespit edilmiş. Dondurmada bakteri olur mu? Olur. Çok da âlâ olur. Olmuş zaten. Bakteri yuvası olmuş Godiva dondurmaları. Bunları da Hong Kong'da işte o çok şaşalı, biliyorsunuz Türkiye'de de çok var. Mağazalarında çok da muhtemelen normal fiyatlarında üstünde satıyorlardı. Devlet denetimini yapmış, bu skandalı ortaya çıkartmış, para cezası verilmiş, muhtemelen mağazanın yöneticisi ve idarecisi kimse sorgulanacak. Hapis cezası alması mümkün. Ayrıca ürünlerin toplatma kararı çıkarılmış ve ürünler imha edilmek üzere el konularak mağazayı da temizleyin, dezenfekte edin diye geçici olarak kapatmış devlet. Teknik bilgiyi de aktarayım. Normalde maksimum 50 bin olması gereken bakteri sayısı Godiva dondurmalarında, bu mağazada satılan dondurmalarda 2,3 milyon olarak tespit edilmiş. Dediğim gibi 46 kat sağlık riski taşıyan ürünler hakkında hemen Hong Kong'da toplatma kararı verilmiş. Tabii bu haber Türkiye'deki mağazaları bağlamıyor. Fakat benzer mağazalar Türkiye'de de var. Burada da dondurma ve benzeri ürünler üretiliyor. Bunların denetiminin de aynı ciddiyette yapılması gerekiyor. O çok gösterişli, çok zengin mağazalarında da bizim değerli saha personellerimizin bir denetim yapması bence şu dönemde önem kazanıyor. Sonuçta global bir şirketseniz, milyar dolarlara sahip ve zengin bir iş adamıyım diye ortalarda dolaşıp caka satıyorsanız dünyanın dört bir yanından gelen skandal haberleri sizi bağlar. Bir yandan da işte Hong Kong'da demek ki Oda TV, Yeni Şafak gibi haberleri de engelleyebilecekleri bir yapı yok. Murat Ülker güzellemesi yapamıyorlar bu Hong Konglu gazeteler diyelim. Bu arada bu haberin kaynağının Hong Kong'da yayın yapan yerel bir haber sitesi olduğunu söyleyelim.
Abi bir diğer toplatma haberi de Avrupa'dan geldi.
Başta Almanya, Belçika ve Fransa olmak üzere Lay's ürünlerinin toplatma kararı önceki gün duyuruldu.
Evet, bu da aslında Avrupa'da önemli bir yer tuttu gündemde. Hollanda'daki Lay's fabrikasında üretilen cipslerde gıda dışı mineral yağlar tespit edildi. Yani üretim sırasında meydana gelen bir ihmalden kaynaklandığını söyleyelim. Bunun daha net söylemek gerekirse ürünlere makine yağı bulaşmış olma ihtimalinden bahsediyoruz. Daha doğrusu ihtimal değil, bir tespit var. Gıda üretiminde kullanılan makinelerdeki yağlayıcı veya işte hidrolik sıvı ya da pas önleyici gibi yağların bulaşmış olma ihtimali. İki tane etken madde var. Bunlar zaten gıda sektöründe çok tartışılan maddeler. Bu bulaşılar zaman zaman oluyor. Bu yağların gıda sınıfında olmadığı kesin. Yani yapılan tespit kesin. Nasıl bulaştığı tarafı kesin değil. Onunla alakalı da soruşturma ve araştırma sürüyor. Kamuoyuna duyururlar mı? Bu detayı bilmiyorum ama bu Lay's markalı ve Lay's'e bağlı diğer birkaç markalı cipslerin Hollanda dahil olmak üzere Avrupa'daki birçok ülkede toplatma kararı yayınlandı. Bununla ilgili onlarca parti numarası yayınlandı. Çok ciddi, çok kapsamlı bir toplatmadan bahsediyoruz. Bu tabii Avrupa'da, Hollanda'da üretilen ürünleri kapsadığı için örneğin Belçika devlet kurumlarının yaptığı açıklamada Belçika'da üretilen ürünlerde bir sorun yoktur duyurusu da geldi. Fakat Hollanda'da üretilen cipsler için bu yayınlar, bu duyurular yapıldı. Benzer bir şekilde Türkiye'de üretilen benzer cipslerde de benzer bir sorunun olduğunu söylemek mümkün değil. Fakat yine aynı çağrıyı yapalım. Devlet kurumlarımızın yine bu cips ürünleriyle ilgili, bu firma ile ilgili hazır Avrupa'da bir ihmal ortadayken bunun denetimlerini de sıklaştırmasını tabii ki biz de öneriyoruz.
Abi yurt dışından şimdi de Türkiye'deki skandallara gelelim. Tarım ve Orman Bakanlığı tağşiş duyurularını yapmaya devam ediyor. Önceki gün sağlığı tehlikeye düşürecek gıdalar listesi ve tağşiş listesi güncellendi.
Evet, maalesef bu listelerde hala tek tırnaklı etler, balda pekmezde tağşişler, rezaletler bitmiyor. Yani düzenli olarak bu listede çıkan firmalar var. <laughs> Adamlar istikrarlı bir şekilde tağşiş yapmaya devam ediyorlar. Bayağı böyle abone oldular o listeye yani. Herhalde şey mi dediler ya kardeşim parasıyla değil mi ya? Veriyoruz paramızı. Hem de reklamımız da oluyor. Markamızı Google'da aratsan çıkıyor. Bedava reklam diye mi düşünüyorlar bilmiyorum. Şimdi şu tek tırnaklı eti yani at eşek etlerine bir bakalım. Ankara Çankaya'da Ertaş Market, Atamandıra Kasap markalı bir sucuk satıyormuş. Bunda tek tırnaklı yani at ya da eşek eti tespit edilmiş. Adana Seyhan'da Nihat Ağaç isimli bir kişinin sattığı dana etinde muhtemelen bir kasap olabilir. At ve eşek eti tespit edilmiş. Daha doğrusu tek tırnaklı eti tespit edilmiş diyelim. Ankara Kızılcahamam'da Belpınar Gözdağ Yöresel Ürünler Ticaret Limited şirketinin sattığı Tirvana Katukçi diye bir sucuk markası, bu da nasıl bir marka anlamadım yani. Orada yine tek tırnaklı eti tespit edilmiş.
Adana'daki tek tırnaklı eti skandalları Ankara'ya taşınmış gibi duruyor. Bu skandalları tespit eden bakanlık personellerine ben bir vatandaş olarak teşekkür ediyorum. Gerçekten ekiplerin işi kolay değil. Yani böyle sinekleri tek tek avlamak gibi. Fakat her zaman diyoruz ya, umarım arka planda bu etleri tedarik eden yapılar da, çeteler de yakalanıyordur. Hani sinekleri tek tek öldürmek tamam, fakat arka planda bu sineklerin, bu bataklığın kurutulması, bu kaynağın bulunması lazım. Onun dışında Aydın ağırlıklı olarak zeytinyağlarında tohum yağı karıştırma duyuruları var. Yine Ankara'da balda tağşişler devam ediyor. Ya bu Akyurt, Ankara'nın Akyurt ilçesi balda tağşiş cenneti gibi bir şey olmuş. Ya da hep aynı firmalar mı yapıyor bunları bilmiyorum. Ama bu ilçede bir sorun var. Bunların tamamını bu arada Gıda Dedektifi mobil uygulaması ve gıdadedektifi.net web sitemiz üstünden yaptığımız yayınlarda kesintisiz olarak bulabilirsiniz. Ha bir de değinmeden geçmeyelim. Aydın Efeler'de bir firma, Sonkoz Yağ Gıda İnşaat Petrol diye işte ismi uzayıp giden bir firma. Zeytinbeyli markalı taş baskı soğuk sıkım sızma zeytinyağı. Ya bunların zeytinyağlarının ismi de normal değil. Taş baskı, soğuk sıkım, sızma, yani adam ne varsa koymuş. Bütün tuşlara basmış ama içinde izin verilmeyen, gıdada kullanımına izin verilmeyen boya tespit edilmiş. Yani hiç utanmadan boyamışlar zeytinyağını. Artık pes demek de yetmiyor bunlara. Ben yuh diyeceğim ve sonraki nota geçeceğim.
Abi bugünkü son notuma geliyorum. Bu sefer yine tağşiş duyurularından Sakarya'da üretim yapan bir kasabın piliç köfte ürününde yine boya maddesi tespit edildiği duyuruldu.
Evet, yine aynı duyurular kapsamında Sakarya'nın Arifiye ilçesinde Çatalbaş Petrol Gıda firmasının ürettiği Köftecizade markalı piliç köftede gıda boyası tespit edilmiş. Bu şimdi az önceki gibi gıdada izin verilmeyen boya kategorisinde değil. O yüzden sağlık riski taşımayan bir durum olarak değerlendirilerek tağşiş listesinde yer almış bu firma. Az önce bahsettiğimiz zeytinyağında ise durum biraz farklıydı. Orada gıdada kullanımına izin verilmeyen bir renklendiriciden, bir boyar maddeden bahsediyorduk. Fakat sonuçta burada da ne olursa olsun piliç köfteyi muhtemelen artık et rengine mi boyadılar yoksa beta karoten koyup daha turuncu mu yaptılar bilmiyorum. Ne kullandılarsa gıdaya uygun bir boya fakat tavuk üzerinde bir oynama, bir tağşiş yapıldığı tespit ediliyor ve bakanlık bunu yayınlamış. Tağşiş dediğimiz şey de bu zaten. Yani olması gereken bir şeye olmaması gereken bir şeyi karıştırırsanız buna tağşiş deniyor. Yok, sağlık riski taşıyacak bir madde karıştırır veya eklerseniz bunu da sağlığı tehlikeye düşürecek gıdalar listesinde yayınlıyor bakanlık. Bu üründe dediğim gibi sağlık riski göz önüne alındığında tağşiş tarafında duyurulmuş. Siteye gider bakar göremezsiniz. Bunu özellikle söylemiş olalım. Bu arada bu duyuru güncellemesinde az önce detaylarına çok girmediğimiz birkaç husus, birkaç duyuru daha var. Bunları da istersen bir sonraki programda konuşalım.
Tabii ki abi, özellikle bal firmaları dikkat çekiyor. Tağşiş bitmiyor, bitmek bilmiyor diyerek programı kapatalım ve son sözleri size bırakıyorum.
Peki, ben de çok teşekkür ediyorum ve bugün özellikle Murat Ülker'in devlet kurumlarına karşı yaptığı spekülasyonlara biraz fazla yer verdiğimiz fakat genel olarak Gıda Panorama'da Gıda gündemini yorumlamaya çalıştığımız programı yavaş yavaş bitiriyorum. Bu arada bu Murat Ülker'in yaptığı çıkışa, kendi emir komuta zincirindeki medya üzerinden de yaydığı bu iftiralara ve safsatalara halktan gelen reaksiyonlar da bence ders niteliğinde oldu. Sen önce kendi yaptığını düzelt dedi halk. Yaptığı ürünleri düzelt dedi. Bu tepkiyi birazcık, azıcık anlasalar zaten 5 yılı aşkındır bizi susturmak, durdurmaya çalışmak yerine ürünlerini düzeltirlerdi. Biz çok değerli bir kitleyle burada buluşuyoruz. Sizlerle burada buluşuyoruz. Kendini düşünen, ailesini düşünen, çevresini ve ülkesini düşünen, ne yediğini bilmek isteyerek bilinçlenmeyi önemseyen YouTube'daki siz değerli izleyenlere gıda gündeminde olup bitenleri kendi üslubumuzla, yorumlarımızla anlatmaya çalışıyoruz. Umarım bir şeyleri geliştirmek, bilinç kazandırmak, bilinci arttırmak adına yaptıklarımız bir işe yarıyordur, bir yerlere varıyordur ve bizleri izleyen, yorum yapan, değer verip burada vaktini harcayan, katıl üyesi olarak bize katkı sağlayan herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki programda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın ve ne yediğinizi bilin diyorum. Hoşça kalın.